Last Christmas, I give you scrap pa pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ULUTÜRK Lojistik'te konvoy save'leri nasıl kurulur onu göstereceğim. Discord'da save'lerin bulunduğu odaya gelip en son yüklenen save'i indiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi indirmiş olduğumuz dosyayı açıyoruz. İndirilenler, Sal konvoy save. Aç. Evet, bu burada dursun. Şimdi belgeler, Euro Truck, Profiles. Şimdi bu dosyayı direkt böyle sürükleyip buraya atmayın. Bir hata verebilir, sıkıntı çıkabilir. Ee, şuradan koduna bakın mesela kırk dört elli üç sonu. Sonu kırk dört elli üç. Bu dosyayı silmeden önce şuraya şey, masa üstüne atın. Sonra yeni save'i yükleyin. Save yüklendi ama sizin ayarlarınız bu save'e geçmedi. Şimdi onu geçirelim. Şimdi başka save'den oynuyorsanız buradan mesela başka bir save'e geçip şu üç dosyayı atabilirsiniz. Ama aynı save'le oynuyorsanız şu attığınız save kırk dört elli üç, buna girin. Tamam, yine aynı save, fark etmez. Şu üç dosyayı kopyalayın. Bu üçü sizin ayarlarınız oluyor. Bunda tuş atamalarınız, fareyle kullanma, klavyeyle oynama veya direksiyon setiyle oynama, onları atıyoruz. Şimdi hedefteki dosyaları değiştir diyelim. Ve bütün ayarlarınız bu yeni save'in içine geçmiş oldu. Hiçbir sorun yaşamadan direkt oyuna girdiğiniz anda direkt sizin kendine ait ayarlarınızla sürmeye başlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. İyi konvoylar olsun.